El işleri nokta net YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere böyle düz ve ters örgüden meydana gelen oldukça kolay ve de gösterişli bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Modelimin ön yüzü, burası da arka yüzü. Arka yüzü de oldukça güzel gözüküyor. Dilerseniz bu arka yüzünü ön yüz olarak da kullanabilirsiniz. Ee, bu modelimizin ilmek hesaplamasını oluştururken on iki ilmek ve katları modelimin baş ve son kısmının aynı şekilde bitmesi için artı altı ilmek tamamlayıcı ilmek ve iki kenar ilmek ilavesi yaparak e, ilmek hesaplamanızı oluşturabilirsiniz. Modelim on sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. on sırayı tamamladıktan sonra e, ilmeklerimin düz ve ters ilmeklerimi üçer ilmek kaydırma işlemi yaparak yine aynı şekilde örgüye devam edilir. Bugün sizlere bu modelimizin küçük bir bölümü yapımını gösterip paylaşıyorum. Modelimin küçük bir bölümü için şişime otuz iki ilmek attım. E, ilmek hesaplamasını oluştururken on iki ilmek ve katları demiştim. on iki çarpı iki yirmi dört artı altı tamamlayıcı ilmek otuz ve iki kenar ilmek ilavesi yaparak şişime otuz iki ilmek attım ve iki düz iki tersten oluşan şöyle biraz lastik örgü ördüm. Lastik örgünün üzerinde göstermek istediğim modelimi. İlk sıradan itibaren modelimin yapımına başlıyorum. İlk sırada şişimdeki bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Ön yüzde şişimdeki bütün ilmeklerimi düz ördüm. Örgümü arkaya çevirdim. Arka yüzde ikinci sırada bütün ilmeklerimi ters örüyorum.
Arka yüzde de bütün ilmeklerimi ters ördüm. Ön yüze geldim. Üçüncü sıradayım. Üçüncü sırada Üçüncü sırada arkadaşlar şimdi altı ilmeğimi önce altı ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve de altı. İpliğimi arkadan öne aldım ve altı ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve de altı. Bu şekilde altı ilmeğimi düz, sonraki altı ilmeğimi ters olacak şekilde sıranın sonuna kadar ilmeklerimi örüyorum. iki, dört, altı. altı düz ve altı tersten oluşan ilmeklerimi ördüm. altı düz ve altı tersten oluşan bakın modelimin kurulum şemasını oluşturdum. Örgümü arkaya çevirdim. Dördüncü sıradayım. Dördüncü sırada arka yüzde ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Ters olan ilmeklerimi ters, düz olan ilmeklerimi düz örüyorum. Yani altı ters ve altı düz olacak şekilde ilmeklerimi örüyorum. altı düzümü ördüm. iki, dört, altı ipliğimi arkaya çevirdim ve altı düz olan ilmeklerimi örüyorum. Ön yüze geldim. beşinci sıradayım. Şimdi arkadaşlar beşinci sıradayım. Ön yüzdeyim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onuncu sıralarımı ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Yani altı düz ve altı ters olacak şekilde altı sıra daha ilmeklerimi gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum.
Bakın arkadaşlar, düz ve ters olan örgülerimi sekiz sıra olarak sekiz sıra olana kadar ördüm. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz sıramı örüp tamamladım. Şimdi şişimdeki bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlk sırada yapmış olduğumuz işlem gibi, ilk sırada yapmış olduğumuz işlemin aynısını uyguluyorum. Şişimdeki bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Örgümü arkaya çevirdim. Arka yüzde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum.
İlmeklerimi ön yüzden düz, arkadan ters olacak şekilde ördüm. Yani modelin başlangıç kısmındaki birinci ve ikinci sıralarımı uyguladım. Şimdi bundan sonra bakın düz ve terslerimin yerlerini kaydırıyorum. üç ilmek olacak şekilde düz ve terslerimin yerlerini kaydırarak örgüme devam ediyorum. Modelimin üçüncü sırasında daha öncesinde altı tane düz ilmeğim vardı. Şimdi ilk üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki, üç. İpliğimi arkadan öne aldım ve altı tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve de altı. Böylelikle düz ve terslerimi üçerli ilmek olarak kaydırmış oldum. İpliğimi arkaya aldım. altı düz. Aynı şekilde örgüme devam ediyorum. Ve altı ters. altı düz. Bu sefer sıranın sonunda üç ters ilmeğim oluşuyor. bir, iki, üç. Kenar ilmeğimi de örüp ilmeklerimin yerlerini kaydırmış oldum. Örgümü arkaya çevirdim. Bu üçüncü sıramdı. Örgünün arka yüzünde dördüncü sırada ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. üç düz, altı ters ve de altı düz.
Ön yüze geldim. beşinci sıradayım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yani altı sıra daha ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. altı ters altı düz olacak şekilde altı sıra daha ilmekleri gördüğüm gibi örmeye devam ediyorum. Arkadaşlar bu şekilde örgüm devam etmekte gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra tekrardan ilk sırada yapmış olduğum işlemleri yaparak örgüme devam ediyorum. Yani bir sıra önden düz, arkadan ters gideceğim. Sonrasında altı düz, altı ters, altı düz ve altı ters olarak örgüm devam edecek. Büyük parçada göstereyim modelimi. Bakın. Bir sonrasında da gene altı düz, altı ters, düz ve ters olarak örgüm devam etmekte. Bu şekilde kurulan düz ve ters örgüler üzerine kurulan gayet güzel, son derece kolay bir örgü modeli. Bugün sizlere bu örgü modelimizin yapımını gösterip paylaşmak istedim. Arkadaşlar, çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak, reklamları izleyerek ve kanalıma süper chat göndererek bana katkı sağlayabilirsiniz. Kanalınızın bildirim zillerini açarsanız bundan sonra yayınlayacağım diğer videolardan da haberdar olabilirsiniz. Bana katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle. Hepinize iyi günler diliyorum.